Merhaba arkadaşlar. Kara Geçit kanalına hoş geldiniz. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeniz bizleri daha iyi yerlere taşıması açısından önemlidir. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi dinlemeler. Selamun aleyküm. Adım Yaşar. Köyde büyüdüm ben. İlkokulu bitirdikten sonra babama yardım etmeye başladım. Az biraz toprağımız, birkaç tane de ineğimiz, danamız vardı. İşleri bitirdikten sonra arkadaşlarla buluşur oyunlar oynardık. Köyde çok sağlam 3 arkadaşım vardı. Sinan, Kadir ve Çetin. Can arkadaşlarımdı. Çocukluğum böyle geçti. 18 yaşımıza kadar neredeyse annemiz babamız olmadan köyden dışarı adım atmadık. Genç olduktan sonra köy kahvesine gitmeye, kendi ortamımızı oluşturmaya başladık. Bir gün Sinan, neden ilçeye gitmiyoruz? Artık büyüdük. Annemizin babamızın elimizden tutup götürecek hali yok. Bundan sonra biz kendi başımıza gidelim. Şehri tanıyalım. Askere gidecek yaşa geldik. Daha yol bilmeyiz, iz bilmeyiz dedi. Hepimiz, haklısın lan, çocuk gibi hep peşlerine takıp götürüyorlar. Bu sefer de biz gidelim dedik. Cumartesi günü sabah erkenden şehre gitmek için ailelerimizden izin alacaktık. Cuma günü hepimiz izin almıştık. Cumartesi ilk dolmuşla şehre gittik. Ufak bir gezintiden sonra bir yerde oturup yemek yedik. Ardından Sinan, Kadir ve Çetin her gördüğü adamın kulağına eğilip bir şeyler soruyorlardı. Onlar da adres tarif edip bıyık altından gülüyordu. Nereyi soruyorsunuz lan, bana da söyleyin. Nereye gidiyoruz dedim. Bir türlü söylemiyorlardı. Çetin koluma girip gel sen gel, çok eğleneceğiz dedi. Kalabalık bir yere gelmiştik. Kapıda yazan şeyleri görünce şok oldum. Burası bir genel evdi. Arkadaşlarıma baktım. Lan şerefsizler. O yüzden mi bana söylemediniz nereye gittiğimizi? Gelmeyeceğimi biliyordunuz. Kandırdınız beni dedim. Israrla buraya kadar geldik. Hadi girelim işte. İlk erkeklik deneyimimizi yaşayalım diyorlardı. Ama benim ailemden, özellikle de babamdan aldığım bir nasihat vardı. Böyle yerler pislik yuvasıdır. Hem günah hem de ilk deneyimini bu gibi yerlerde yaparsan çok pişman olursun. Ayrıca yaşımız daha çok gençti. Evet gençtik. Bizim de isteklerimiz, arzularımız vardı. Arkadaşlarım çok ısrarcıydı. Girmek istemedim. Koluma girdiler. Hadi bak hele bir içeri gir. Gördüğün ve göreceğin şeylerden sonra sen bizden önce koşacaksın dediler.
Kollarımdan tutup içeri soktular. Ama ben gördüğüm manzara karşısında dayanamadım. Gerçekten Allah'tan korktuğum için vazgeçtim. Siz ne halt ederseniz edin, ben gidiyorum dedim. Sinirlendim ve oradan çıktım. Nereye yürüdüğümü bilmeden bir müddet yürüdüm. Aklımda hep arkadaşlarımın yaptığı günah vardı. Benim de nefsim çekmiyor değildi ama Allah'tan korkardım. Bugüne kadar Allah'tan hiç korkmadım. Çünkü günahım yoktu. Günahsız birinin Allah'tan korkmasına gerek yok. Çünkü Allah günahsız ve iyi kullarına rahmetle muamele eder. Ancak kul ne zaman azar da büyük günahlardan işlerse işte o zaman Allah'ın gazabından korkması lazım. Bunu babamdan ve köyün camisindeki hocadan duymuştum. O güne kadar Allah'ın gazabından korkacağım bir günah işlememiştim. Ancak o genel evde gördüğüm manzara, o kadınların bedenlerini açıp insanlara göstermesi beni çok korkutmuştu. Gözlerimi kapata kapata yürüyordum. Aklıma her geldiğinde arkadaşlarıma kızıyordum. Böyle böyle ne kadar yürüdüm bilmiyorum. Kaybolmuştum. Saatler nasıl geçmişti bilmiyorum. Saate baktım. Son dolmuşun kalkmasına yarım saat vardı. Sonra sonra yönümü buldum ama dolmuşa yetişmem imkansız gibiydi. Koşmaya başladım. Dolmuşların kalktığı yere yakınken bizim köyün dolmuşunun kalktığını gördüm. Koşmaya başladım. Benimle birlikte birileri daha koşuyor ve dur, hey gitme dur diye bağırıyorlardı. Islık çalıyorlardı. Bunlar arkadaşlarımdı. Kadir, Sinan ve Çetin. Onları görünce duraksadım. Tabii hiçbirimiz dolmuşa yetişemedik. Adam gazladı ve gitti. Çok uzaktaydık. Arkadaşlarımla beraber durduk ve dolmuşun arkasından baka kaldık. Üçü de bana bakıyordu. Biz sana güvendik. Bu son dolmuş. Arkadaşlarım gelmedi deyip 5 dakika bekletemez miydin dediler. Sinirli sinirli yüzlerine bakıp yoluma devam ettim. En azından bizim köyün yakınından geçen bir dolmuş bulabilirdim. Burası köylü garajıydı. Garaja gidip sormaya başladım. En son bir dolmuşçu amcaya bizim köyün yakınından geçip geçmediğini sordum. Bana baktı. Yeğenim geçer geçmesine de yamaçta inmen lazım. Orada inip o yamacı inmen lazım dedi. Aklıma cin yamacı geldi. Anladım amca, sıkıntı yok dedim. Yeğenim, o yamacın neresi olduğunu biliyor musun dedi.
Biliyorum, cin yamacını diyorsun. Hikayesini duymuştum. Aslına bakarsan pek de inanmamıştım dedim. Ve dolmuşun içine bindim. Amca bana baktı. Vay be yeğenim, helal olsun. Ben bile hala geceleri oradan geçerken korkarım. Her an karşıma bir şey çıkacakmış gibi tetikte beklerim dedi. Yok be amca, bir şey olmaz. Hem eve gitmem lazım. Yoksa burada kalacak yerim yok dedim. Ben amcayla konuşurken diğerleri de geldi. Bizim köyün yakınından geçiyor muymuş diye sordular. Cevap vermedim onlara. Amca baktı ve aynı köyden misiniz? He yeğenim, yakınından geçeceğim. Ama arkadaşınıza da söyledim. Yamaçtan aşağı yürümeniz lazım dedi. Sinan baktı ve cin yamacından mı dedi. Amca birden titredi ve oğlum şunların adını anmayın, tövbe estağfurullah, selamın kavlen. Yamaç deyin ben anlarım. Anıp durmayın, korkuyorum evladım dedi. Hepimiz birden amcanın o kadar korkmasına gülmeye başlamıştık. Dolmuşun en arkasında bir adam daha vardı. Konuşulanları dinliyordu. O da gülmeye başlamıştı. Bizimkiler de dolmuşa bindiler. Birkaç kişi daha bindikten sonra dolmuşun saati geldi ve hareket etmeye başladı. Çok yavaş ilerliyordu. Yoldan birileri daha gelir biner diye sürekli sağına soluna bakıyordu. Daha yolun başında çok sıkılmaya başlamıştık. Arkada oturan adam omzuma dokundu. Gel bakalım yeğen yanıma dedi. Ben de arka koltuğa geçtim. Adamın yaşı 60-65 vardı. Beyaz sakallı, değişik bir amcaydı. Yeğenim, bu cin yamacının hikayesini biliyorsun demek ki dedi. Evet amca, anlatmışlardı. Bana da anlatır mısın dedi. Bildiğim kadarıyla iki genç bu yamaçtan yukarı çıkarlarken kaybolmuşlar. Onları bekleyen aileleri telaşlanıp oraya gittiklerinde onların parçalanmış cesetlerini bulmuşlar. İlk başta vahşi bir hayvandan şüphelenmişler ancak daha sonra başkaları da bu yamaçtan geçmiş ve benzer akibete uğramışlar. Birini ayağından asılı bir şekilde ağaçta ölü bulmuşlar. Hem de iple değil, sarmaşıkla bağlanmış. Daha sonra birinin suratında 3 tırnaklı pençe iziyle ölü bulmuşlar. Ayrıca başı taşla ezilmiş. En sonunda da yukarı köyden kız kaçıran bir deli oğlan kızla birlikte bu yamaçta saklanmayı denemiş. Burası korkutucu olduğu için kimse gelmez demişler. Ancak başlarına daha beteri gelmiş. Kızla oğlan bütün bedenleri mosmor şekilde çırılçıplak halde bulunmuşlar. Allah taksiratlarını affetsin.
Eğer anlatılanlar doğruysa burada bir cin var ve oradan geçenlere musallat oluyor. Başlarına gelmeyen şey kalmıyor dedim. Adam bana baktı ve evet kısmen doğru biliyorsun ama eksik dedi. Sen biliyor musun amca dedim. Güldü. Hani o ilk anlattığın iki genç var ya dedi. Evet amca dedim. Onlar iki değil, üç kişilerdi dedi. Benim bildiğim iki ceset bulunmuş dedim. Evet doğru. Zaten üçüncüsü ceset değildi dedi. Amcanın dilinin altında bir şey vardı ama anlatmıyordu. Amca sen nereden biliyorsun dedim. İnmek için müsaade istedi. Yol verdim. Diğer tarafıma doğru geçince şakağından çenesine doğru inen derin bir iz gördüm. Bedenim titredi. Bana doğru eğildi. O üçüncü kişi bendim dedi. Şok olmuştum. Amca dolmuştan indi. Dolmuş hareket ederken yol kenarında durmuş hala bana bakıyordu. Bütün tüylerim diken diken olmuştu. Arkadaşlarıma baktım. Hepsi bana bakıyordu. Ne oldu dediler. Yok bir şey dedim. 5 dakika kadar sonra o yamaca gelmiştik. Şoför amca, hadi bakalım gençler, kazanız mübarek olsun. Allah sağ salim ailelerinize kavuşmanızı nasip etsin dedi. Sadece ben amin dedim. Diğer üçü buz kesmiş durumdaydı. Çünkü ineceğimiz yer zifiri karanlıktı ve demin anlatılanlar onları çok etkilemişti. Çünkü üçü de bugün büyük bir günah işlemişti ve hala yıkanıp temizlenmemişlerdi. Dolmuştan inip o yolda yalnız kalınca üçünün de korkudan titrediğini hissedebiliyordum. Yamacın aşağısındaki yolu görebiliyordum. O yolu takip edip köye varacaktık. Çok bir yolumuz kalmamıştı. Haydi ya Allah dedim ve yamaçtan inmeye başladım. Diğerleri arkamdan koştura koştura geliyorlardı. Çetin arkamdan, Yaşar, kardeş bak sen haklıydın. Biz büyük bir günaha girdik ve şimdi bu lanet yamaçtan aşağı inmek zorundayız. Lanet dediği anda ya bir gece kuşu ya da bir başka şeyin cırtlak bir ötüşü duyuldu. Hepimiz durup etrafımıza baktık. Sinan gelip, Yaşar bak biz hepimiz cenabetiz. Aramızda sağlam bir sen varsın. Sen bizim için de dua et olur mu? Bak biz edemiyoruz dedi. Ben de o haltı yemeden önce düşünseydiniz dedim. Onlar arkada, ben önde yamacın aşağısına doğru koşar adım inmeye başladık.
Ben içimden dua etmeye başladım. Ortalara doğru vardığımızda birden önümüzden kocaman kanatlarıyla yarasa gibi bir şey geçti. Kartal kadar büyük ve iriydi. Kanat sesleri çok hırçındı. Hemen durdum. Korkudan ne yapacağımızı şaşırmıştık. Sinan paniğe kapıldı. Bağıra bağıra önüme geçip aşağı doğru koşmaya başladı. Dur Sinan demeye kalmadı. Kadir ve Çetin de koşmaya başladılar. Zaten çok korktukları belliydi. Bir kıvılcım onlara yetecekti ve o da olmuştu. Onları gözden kaybetmemek için arkalarından ben de koşmaya başladım. Üçü de bağırıyor ve son hızla koşuyordu. Derken kanat seslerini tekrar duydum. Her şey bir saniyenin içinde olup bitti. O koca yarasa Sinan'ı sırtından yakaladığı gibi kaldırıp fırlattı. Bunu görünce olduğum yerde durdum. Korkudan bir adım daha atamadım. Kadir ve Çetin daha çok delirdiler ve çığlıklar atarak daha hızlı koşmaya başladılar. Ben Sinan'ın düştüğü yeri görmüştüm. Başımı kaldırdım. O yarasanın yamacın aşağısına doğru uçtuğunu gördüm. Hemen Sinan'ın düştüğü yere koştum. Yerde yatıyordu. Baygın haldeydi. Başını ağaca vurmuştu. Hemen başını kaldırdım. Kanıyordu. O anda yamacın aşağısından Çetin ve Kadir'in feryatları geldi. Korkudan ne yapacağımı bilmiyordum. Kaçsam diye düşündüm ama Sinan'ı da burada bırakmak istemiyordum. O an Sinan'ın gözleri açıldı. Diğerlerinin feryatları kesilmişti. Korkudan ağlamaya başladım. Sinan gözlerini arkama dikmişti. Sinan, iyi misin dedim. Hala arkama doğru bakıyordu. Kafamı çevirdiğimde karşımda dolmuştaki o yaşlı amca vardı. Amca, anlatılanlar doğru mu? Bize bir yarasa saldırdı. Bu yoksa o cin miydi dedim. Amca konuşmuyordu. Üzerime doğru gelmeye başladığı anda o bembeyaz sakalından başlayarak siyah bir bedene dönüşmeye başladı. Gözlerime inanamamıştım. Korkudan haykırmaya başladım. Ancak o birden durdu. Ne olduğunu anlamamıştım. Geri geri çekildiğinde tekrar eski haline bürünmüştü. Sinan kollarımdan tutarak ayağa kalkmaya çalışıyordu. İkimiz de köşeye sıkışmış kuş yavruları gibiydik. O adam birden yarasaya dönüştü ve kanatlanıp uçtu. Kalbim patlayacak kadar korkmuştum. Olduğum yere yığıldım. Sinan bir eliyle başını tutuyor, bir eliyle beni kaldırmaya çalışıyordu. Dizlerimin bağı çözülmüştü. Hemen Sinan'a tutunup ayağa kalktım ve diğer tarafa doğru koşmaya başladık. Sinan ağlıyordu. Az sonra o adam tekrar karşımızda belirdi.
Sinan'a bakıyordu. Sonra bana doğru döndü. Onu bırak ve git buradan dedi. Titreyen sesimle sen bize yalan söyledin. O sensin. Bizi tuzağa düşürdün dedim. Hala onu bırak ve git. Seni azat ediyorum dedi. Olmaz. Çetin ve Kadir'e ne yaptın? Onlar neredeler dedim. Onlarla işim bitti. Sıra Sinan'da dedi. Sinan titremeye başlamıştı. Dizlerinin üstüne çöktü. Olmaz. Defol buradan dedim. Adam yine kapkara bir şekle büründü ve uçup gitti. Onu takip ettim. Başımızın üstünde uçmaya başladı. Sinan'a, hadi Sinan çabuk burayı terk etmemiz lazım dedim. Birbirimize tutunarak düşe kalka ilerledik. O cin tepemizden alçak uçuşlar yapıp bazen de dalışa geçiyor ve başımızın üstünden geçerek bizi korkutuyordu. Amacı Sinan'ı benden ayırmaktı. Beni almıyor, illaki Sinan'ı istiyordu. Hemen dua etmeye başladım. Felak ve Nas surelerini okudum. Ardından Ayetel Kürsi'yi. Etrafta görünmemeye başladı. Sinan'ın başı çok kanamaya başlamıştı ve tökezliyordu. Çok kan kaybetmişti. Elimle Sinan'ın başına tampon yapmaya başladım. Ancak yamaçtan aşağı inerken ayağım bir dala takıldı ve yuvarlanmaya başladım. Nereye çarptığımı bilmiyorum. Kulaklarımda bir çınlama vardı. Başım zonkluyordu. Sanırım bayıldım. Gözlerimi açtığımda hastanedeydim. Etrafıma baktım. Bir hemşire bana geçmiş olsun dedi. Gidip doktora haber verdi. Doktor gelip kontrollerimi yaptı. Daha sonra da ailem geldi. Bana sarıldılar. Başım, gözüm bandajlıydı. Hafızam gidip geliyordu. Ne oldu bana dedim. İlk başlarda olup biteni hatırlamadım. Babam birazdan polislerin geleceğini ve ifade alacaklarını söyledi. Neden baba, ne oldu ki dedim. Sonra odaya polislerle birlikte bir jandarma girdi. Benden o yamaçta ne olup bittiğini anlatmamı istediler. Ne oldu ki dedim. Herkes birbirine bakıyordu. Polis herkesi dışarı çıkardı. Annem, babam, herkes dışarı çıktı. Bana Sinan, Kadir ve Çetin'in feci şekilde öldürüldüğünü, cesetlerinin de ağaca asılı şekilde bulunduğunu söylediler. O anda hafızamda o anlar canlanmaya başladı. Korkudan titremeye başladım.
Doktorları çağırdılar. Bir süre sonra sakinleştim. Polise bakıp, bunu size anlatsam bana gülersiniz dedim. Sen gördüklerini anlat, gülmeyiz biz dediler. Dolmuşa bindiğimiz andan sonrasını anlatmaya başladım. Öyle bir anlatıyordum ki sadece üstümü örtülü olan çarşafa bakıyor ve hafızama geldikçe korkudan titreyerek olanları anlatıyordum. En sonunda başımı kaldırdığımda odada bulunan iki polis ve bir jandarma buz kesmiş biçimde bana bakıyordu. Korkmuşlardı. Sonra silkelenip kendilerine geldiler. Ne yani, bunu yapanın bir cin olduğunu ve o dolmuşta sizinle seyahat eden adam olduğunu mu iddia ediyorsun dedi. Evet dedim. İfadeyi yazan polis diğerlerine baktı. Hepsi birbirine bakıyordu. En sonunda bana da imzalattılar. Geçmiş olsun deyip çıktılar. Ertesi gün hastaneden çıktım. Köye döndük. Arkadaşlarımın aileleri cenazeleri defnetmişti. Birkaç gün sonra bize geldiler. Üçünün de ailesi oradaydı. Bana orada neler yaşandığını sordular. Önce ağladım, anlatamadım. Ancak çok ısrarcılardı. Hatta babamla aralarında ufak bir tartışma da geçti. Sonra herkesi susturdum ve olan biteni anlattım. Herkes buz kesmişti. Cin yamacı için anlatılanlar doğruymuş dediler. Kadir'in babası gözyaşları içinde bana, siz oraya 4 kişi girdiniz. Bizim çocuklarımız öldü. Sen nasıl kurtuldun dedi. Gözünden yaşlar akmaya başladı. Bilmiyorum dedim. Belki de sıra bendedir. Belki ertelenmiş bir ölüm beni de bulacak dedim. Annem ve babam Allah korusun demeye başladılar. Herkes gittikten sonra annem ve babam başıma gelip dualar okumaya başladı. Ağlamaktan gözlerimde yaş kalmamıştı. Geceleri uyuyamıyor, hep o korku dolu anları düşünüyordum. Uyuduğumda ise kabuslarla uyanıyordum. Sürekli aklımda benim akıbetimin neden onlar gibi olmadığı vardı. Kendimce şu kanıya varmıştım. Onların o gün işlediği günah dua etmelerine engel olmuştu. Benim ettiğim dua sayesinde ben kurtulmuştum. O günden sonra abdestsiz yere basmadım. Sürekli dua ettim ve namaza başladım. Ancak ne yaparsam yapayım, gece kabuslarım ve korkularım bir türlü son bulmadı. Aylar bu şekilde geçti. Askerlik kağıdım gelmişti. Şehre gidip muayene olmam lazımdı. Babamın tarlada işleri olduğu için benimle gelemedi. Sen git oğlum, ancak geçe kalma, son dolmuşa kalma dedi.
Çünkü son dolmuş akşam vaktiydi. Sabah erkenden şehre gittim. Askerlik şubesinde işim biraz uzayınca son dolmuşa zar zor yetişebildim. Yol boyunca içimdeki korkuyu bir türlü atamamıştım. Yolda giderken dolmuş iki köyün kesiştiği bir yerde durdu. Ben camdan dışarı bakıyordum. Yanıma biri oturdu. Kim oturdu diye başımı çevirdim. O an kanım dondu. Yanımda oturan ve gözlerini bana diken o adamdı. Pis pis sırıtıyordu. Titremeye başladım. Demek ki düşündüklerim doğruydu. Sıra bendeydi. Ertelenmiş bir ölüm vardı benim için ve o erteleme bugün son buluyordu. Ağlamaya başladım. Bana o gün bu dolmuşta konuştuklarımızı hatırlıyor musun dedi. Bu dolmuş derken gittiğimiz yola baktım. Cin yamacından geçen dolmuştu bu. Nasıl olabilirdi ki? Ben bizim köyün dolmuşuna bindim sanıyordum. Adama dönüp baktım. Hani cin yamacına giren ve geri çıkamayan iki genç vardı ya, onların üçüncüsü bendim. Ben kurtuldum ama o peşimi bırakmadı dedi. Gözleri kararmaya başladı. Tam da cin yamacından geçiyorduk. Hemen sesli bir şekilde Ayetel Kürsi okumaya başladım. O adam hızla yanımdan kalktı ve şoföre dur dedi. Şoför zaten ben Ayetel Kürsi okumaya başlayınca yavaşlamıştı. Aniden durdu. Adamın arabadan inişi ve o yamaca doğru kaçışı bir saniyeyi bulmadı. Dolmuşta benden başka iki kişi daha vardı. Ben nefes nefese Ayetel Kürsi'yi bitirip ağlamaya başladım. Dolmuşçu amca bana baktı. Aynı amcaydı. Hemen hareket etti. Yolun genişçe bir kısmından dönüş yaptı ve geri döndü. Ben dua etmeye devam ettim. Bizim köyün yoluna girdi. Köye kadar götürdü beni. Köye vardığımızda aşağı indi ve bana sarıldı. Seni tanıdım çocuk. Sen o gençlerden birisin. Başınıza gelenleri duydum. Demek ki kurtulan sendin dedi. Ben hala kendime gelememiştim. Hala konuşurken hıçkırıyordum. Adam koluma girdi ve beni evime kadar götürdü. O adam kimdi dedi. O adam bize saldıran cindi dedim. Beyninden vurulmuşa döndü. Emekli olma vaktim geldi benim de herhalde dedi. Koşa koşa dolmuşuna döndü. Kapıda annem ve babam beni bekliyorlardı. Ne olduğunu sordular. Olanları anlattım. Beraber imamın yanına gittik. İmam efendi başımı okudu. Yarın senle bir hocaya gidelim dedi.
O geceyi yine kabuslarla geçirdim. Dilimde sürekli dua vardı. Ertesi gün İmam Efendi ile ilçeye gittik. Orada bir hocayı bulduk. Olanları anlattı. Hoca o cin yamacını yıllardan beri duyduğunu ama gitmenin nasip olmadığını anlattı. Haydi bakalım ya Allah dedi ve kalktı. Beni eve bıraktıktan sonra o yamaca gittiler. Hoca orada bir takım dualar ve tılsımlı sözler söylemiş. Birkaç ağaca bir şeyler yazmış. Sonra dönmüşler. Aradan birkaç gün geçmişti. O dolmuşçu amca bize geldi. Dolmuşta karşılaştığımız o adam o cin yamacının kenarında ölü bulunmuş.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.